5 Dakika Adalet'ten herkese merhaba. Geride bıraktığımız haftanın en önemli konusu kuşkusuz infaz paketinin yürürlüğe girmesiydi. TBMM Genel Kurulu bütün eleştirilere rağmen infaz paketinde birkaç küçük değişiklik dışında hiçbir değişiklik yapmadan düşünce suçlularını da kapsam dışında bırakarak paketi yasalaştırdı. Cumhurbaşkanı da hemen bir gün sonra paketi onayladı ve cezaevinden tahliyeler başladı. Peki pakette ne var bu haliyle? Öncelikle kasten öldürme, terörle mücadele kanunu, örgütlü işlenen uyuşturucu suçları dışında, bir de cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçlar dışında hemen hemen bütün kişiye karşı işlenmiş suçlar, topluma karşı işlenmiş suçlar paketin kapsamında. Yolsuzluk, görevi kötüye kullanma, görevi ihmal suçları sadece dünü değil yarın da kapsayacak biçimde affedilmiş durumda ve bu örtülü af infaz indirimi adı altında yasalaştırıldı. Bundan sonra 30 Mart'tan önce herhangi bir gasp suçu işlemiş olup da sonradan yakalananlar ya da halen yargılaması sürenler de bu kapsamda olacak ve yarı oranında infaz indiriminden yararlanacak. Yetmeyecek, 3 yıl denetimli serbestlikten de yararlanacak ve böylece 8-9 yıl ceza alan birisi neredeyse hiç yatmadan sadece bir yılını açık cezaevinde geçirerek cezasının tamamını çekmiş olacak. Açık cezaevlerindeki hemen herkes yavaş yavaş izne gönderiliyor koronavirüs nedeniyle. Bu izin 2 ay sürecek. Adalet Bakanı'nın 3 kez bu izni uzatma hakkı var. Burada da kapalı cezaevinde bulunan düşünce suçları yine kapsam içinde değil. Daha da garibi hükümlüler, açık cezaevinde bulunan hükümlüler evlerine gitme olanağı bulurken virüs riski nedeniyle işledikleri suç sabit olmayan tutuklular hiçbir biçimde bu izinden yararlanamayacak. Onlar gene kapalı cezaevinde kalmayı sürdürecekler. Tutuklular da paketin neredeyse tamamında kapsam dışında bırakılmış durumda. Kader kurbanları diye yola çıkılmıştı ancak Alaaddin Çakıcı'dan yolsuzluk yapanlara kadar uzanan ya da bir kadının ölümüne neden olan, çocuğun ölümüne neden olan, bir biçimde istismar suçu işlemiş, cinsel dokunulmazlığa karşı suç işlemiş ama cezalarının bir bölümünü yatmış olanlar da kapsamda. Görüldüğü gibi ilk günden bu yana bu kader kurbanı söylemi hiçbir af yasasında olmadığı gibi şimdi de çok doğru bir söylem değil. Çünkü çıkanlar kader kurbanı değil, suç işlemeyi bir huy haline getirmiş, alışkanlık haline getirmiş, herhangi bir ıslah programına da tabi tutulmadan cezası sürekli olarak affedilmiş, kuşa çevrilmiş insanlar yeniden toplumun içine karışıyorlar bu düzenlemeyle.
CHP Anayasa Mahkemesi'ne götürme kararı aldı. Geçmişte Rahşan Affı olarak bilinen af düzenlemesi dahil birçok kez Anayasa Mahkemesi af düzenlemelerinin kapsamını genişletti. Şimdi nasıl bir tavır izleyecek, nasıl etkileyecek bütün bunlar yasanın kapsamını göreceğiz. Ancak kesin olan bir şey var. Gazeteciler, yazarlar, siyasetçiler, öğrenciler bir biçimde hiçbir şiddet eylemine bulaşmadan sadece sözü ve yazısı nedeniyle tutuklanmış olan insanlar cezaevinde kalmaya devam edecekler. Geride bıraktığımız haftanın ilginç başlıklarından bir tanesi 10 Ekim katliamı ile ilgiliydi. 10 Ekim Ankara'da yapılan barış mitingine IŞİD'lilerin iki canlı bombayla saldırılmasıyla Cumhuriyet tarihinin en büyük terör saldırısı olarak tarihe geçti. Davada çok esaslı bir sonuç alınabilmiş değil. Çünkü bu işi organize edenler, planlayanlar ya yakalanamadı ya Suriye'deki savaş sırasında öldü ya da öyle söyleniyor. Yakalananlardan da herhangi bir sonuç çıkmadı. Kamu görevleriyle ilgili de ihmal ve benzeri nedenlerle herhangi bir işlem yapılmadı. Ancak gazeteciler bu konunun üstüne gitmeye devam etti. Cumhuriyet muhabiri Alican Uludağ bunlardan birisiydi. Alican Uludağ, IŞİD'lilerin patlayıcı yapmak için Gaziantep'te bomba yapımında kullandıkları gübreyi alırken kameralara yakalandıklarını, emniyetin bundan bilgisi olduğunu haberleştirdi. Beklenen odur ki gerekli istihbaratı vermeyen emniyet elemanları hakkında bir işlem yapılsın ama öyle olmadı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Alican Uludağ hakkında bir dava açtı. Yapılan haberler nedeniyle gazeteci arkadaşımız yargılanacak. Bir gazeteci haberi daha var. Rawin Sterk. İdlib'deki saldırılardan sonra mültecilerin sınır kapılarına akın etmesi, Türkiye'nin de artık bunları durdurmayacağını söylemesinden sonra sınır kapısında büyük bir hareketlilik olmuştu. Bu hareketliliği görüntülemek isteyen gazeteciler de gözaltına alınmıştı. O gazetecilerden birisi Rudaw muhabiri tutuklandı. Hala iddianamesi bile yok. O gün gözaltına alınan bütün gazeteciler serbest bırakılmasına rağmen Rawin Sterk cezaevinde kaldı. Şu anda Ankara'da Sincan F tipi cezaevinde halen tutuklu. İddianame hazırlanmış değil. Ne zaman çıkacağı da belli değil. 5 dakika adaletten şimdilik bu kadar. Herkese sağlıklı günler diliyorum.